Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel ve Sen Çal Kapımı dizisindeki kızı Kiraz karakterinden yani Maya Başol'dan yepyeni görüntüler getirdik. Hande Erçel bugün Maya Başol'u ziyaret etti ve uzunca bir süre birlikte oldular. Hasret giderdiler ve tabii sonrasında Kerem Bursin de bu buluşmaya katıldı. Biraz sonra bu görüntüleri de sizlerle paylaşacağız. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.